Mekanın sahibinden herkese selamlar canlar. Bugün yıllar önce çektiğimiz bir videonun ikinci bölümünü yapıyoruz. Tam bir yıl önce kanalda şu tarz bir video çekmiştik. Ve bu videoda ARKADAŞIMLA V S atmıştım. Hem nostaljik bir video olsun diye bu videonun ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Video geçmeden önce bir abone, like, yorum falan bir şey yaparsanız çok iyi olur. Yallah videoya. Önümüzdeki üç etap boyunca üç farklı karakter ile V S atacağız. Ve bu V S'lerin kazananı şampiyon olacak. İlk maçımız Brock olacak. Aleykümselam yazalım. Hızlıca aksesuarlar falan ayarladık. Tamamdır. Hadi bismillah. Şimdi şu an bu yıldızı almasına pek izin vermeyeceğim.
Don't do that.
Tamam, bir tane yedi. Ben de bir tane yedim. Şöyle bir tane daha vursam okey.
Ooh, you got destroyed. Brock don't stop.
Kaçamak oynamayacağım. Daha çok koşulunu oynayacağım.
For real?
Bir tane yedim. O da bir tane yedi. Güzel bir şey kullandı. Son bir tane mecbur. Bir tane yemedim.
Boombox, baby. Don't do that. Ooh, I was lagging.
Ona kaçmayacaktım.
Time to move to the boombox groove. For real?
Şu an ultisi oldu.
Ooh, I was lagging.
Şu an biraz sıkıntılıyız. Ama düzelteceğim.
Time to move to the boombox groove.
Düzelteceğim.
Don't do that.
Bir tane yedim. Bir tane yedim. Şöyle muhtemelen yaklaşmak isteyecek ve bay bay.
Oh, I was lagging.
Be, ben onu niye yaptım ki? Neyse, sıkıntı yok.
Time to move to the boombox groove.
Bir tane yedi. Güzel aksesuar kullandı. Ve bir tane daha yedi. Bir tane daha yiyince işi bitecek.
Don't do that.
Şu an muhtemelen ulti kullanacak.
Don't do that.
Ultiden güzel kaçtık. Şöyle görmedim.
For real?
Çok iyi. Ve son dakika öne geçtik. bir sıfır. İkinci maçımız Dynamike olacak. Şurada Dynamike yazalım.
Zaten aksesuarlar falan hepsi ayarlı. Sizler de bunları Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir tane kulplu bomba kullanayım. Tamam, o kullandı. Kulplu bombadan kaçacağım ama ben kullanacağım. Tamam, kaçtım. Bir tane vurdum. Şuna güzel de o da bana vurdu bir tane. Çok iyi. Bir tane vursak çok iyi olur. Ultiyle güzel kaçtım. Tamam, bir tane daha vursam bitecek. Bombaya geçti. O da geçti. Bir şey olmaz, yemedi. Nasıl be? Güzel kaçıyor. Bir tane iş bitecek ama sakin oynayacağım. Çünkü ben ondan da yiyebilirim bir tane. İkimizin de bir tane canı var. Bir tane canı var. Kulplu bomba kullandı ve on beş saniye kaldı. Sıkıntı yok. Yakın oynuyor. Benim ayağım dibine girdi. Ve bir iki sıfır. Son maçımız Colt olacak. Şu an zaten yense de bir şey değişmiyor. Çünkü iki bir oluyor.
Check out my headset.
Hani yenerse iki bir oluyor. Bu V S atarken biraz da sizle muhabbet etmek istiyorum. Ee, kanala geri döndüğümü bildirmek isterim. Yani artık güncel içeriklerle tekrar karşınızda olacağım.
Not the face.
Bir cihaz değişikliğine gittim. Şu an cihazım farkındaysanız gram kasmıyor çünkü cihaz değişikliği. Yani koltuğa ben beceremedim ya.
I'm too pretty. Brawn and beauty.
Ulti kullanacak.
I'm too pretty.
Sıkıntı yok. Şu an koltuğu benden daha güzel oynuyor.
Brawn and beauty.
O yüzden yener, yenebilir yani şu an. Yenerse de bir şey değişmiyor.
Not the face! Not the face!
Bir tane.
Not the face!
Oo, zorlu aldım. <laughs> Adam kolsuz çıktı. Biraz uzaklaşmam gerekiyor. Ama gereken sağdan soldan bir şekilde yedireceğim. Bu arada yorumlara video ile video fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Not the face!
Hepsine bakıyorum. Çünkü içerik fikri artık gerçekten çıkmıyor yani. altı beş. İyi önererek öne geçtik.
Selfie time. Not the face!
Ve öndeyiz ya, bu saatten sonra farkı pek kapatamaz. Geldi gibi bir tane ulti sallayacağım. Zaten geleceğini biliyordum.
Bullet storm!
Ulti kötüydü ama yanına gitti. Son bir tane daha vursam iş bitti. Hiper açtım. Şöyle vuramadım. Ve üç sıfır. Gördüğünüz gibi e, eskilere gittik. Bu videonun devamını istiyorsanız üçüncü bölümü de çekebilirim. Sizlerle de oynayabilirim. Sadece video on beş dakika yeterli. on beş dakika geldiği gibi ikinci, üçüncü bölüm V S videosu gelecektir. Video bu kadardı. Umarım beğenirsiniz.